Diğer taraftan Sünni Müslümanlar nezdinde Abbasi devletinin Şii uleması sahabeden daha önemlidir. Örneğin ben Ez-Zehebi sahabeye lanet okuyor dediğimde, Ez-Zehebi Amr bin el-As rüşvetçidir, Yezid içkiciydi falan sahabe kan dökmüştür diyor, Es-San'ani de sahabeye sövüyor dediğimde, bana sen ulemayı yaralıyorsun diye çıkışıyorlar. Peki ya bunlar Amr bin el-As, Yezid, Mervan vesaire Emevi devletinin tüm halifelerini yaralamasına ne diyorsunuz? Kaldı ki bunlar gerçekte Ez-Zehebi'den çok daha önemlidirler. Yani Ez-Zehebi de kimdir? Abdülmelik bin Mervan veya Mervan bin Hakem'in yanında ne değeri var? Hazreti Muaviye veya Amr bin el-As'ın yanında ne kıymeti var? Eğer Emevi devleti olmasaydı Ez-Zehebi diye biri olmazdı. Ez-Zehebi'ye Arapçayı kim öğretti? Emeviler öğretti. Ez-Zehebi'ye Kur'an'ı kim öğretti? Emeviler. Mushafı çoğaltan kim? Hazreti Osman. Kur'an'ın noktalama işaretlerini kim koydurdu? Haccac. Ez-Zehebi kendisine Kur'an'ı öğreten Haccac'a sövüyor. Haccac milyarlarca kez Ez-Zehebi'den önemlidir. Eğer Ez-Zehebi kitaplarını hiç yazmasaydı İslam'dan bir şey eksilmezdi. Dikkat edin, Haccac Pakistan ve Afganistan'ı fethetti. Haccac Deyrülcemacim Savaşı'nda yenilince az kaldı devlet düşecekti ve Batıniler egemen olacaklardı. Orta Asya'da Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan'ı Haccac fethetti. Tüm bunlar Haccac'ın fethettiği yerlerdir. Orta Asya'nın doğusunda Haccac'tan sonra tek bir karış torak fethedilmemiştir. Osmanlı Devleti'nde bile. Türklere İslam'ı taşıyan kim? Haccac. Selçuklular dediğimiz Haccac'ın torunları. Osmanlı dediğimiz Haccac'ın torunları. Endülüs, Fas ve Cezayir'den söz ettiğimizde tüm bu fetihleri Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan ve oğlu Velid yapmış. Ez-Zehebi de bunlara sövüyor. Ez-Zehebi de kim oluyor arkadaşlar? Ez-Zehebi İslam tarihinde bir noktadır. Lakin Beni Ümeyye İslam tarihinde dağ gibidir. Arkadaşlar, hem de Himalaya dağları gibidir. Buna kim ne diyebilir?